Öğrencilerimden gelen talepler doğrultusunda Egea'nın iç tanıtımını yapacağım. Yapacağım araç 2023 model Easy Plus paketidir. Soldan başlayarak anlatayım. Burada bulunan tuşlar ayna ayarımız için geçerli. Sol aynayı ayarlamak için solu seçiyoruz. Sağ aynayı ayarlamak için bunu sağa getiriyoruz. Sonrasında aşağı, yukarı, sola, sağa aynanızı en uygun şekilde ayarlayabilirsiniz. Şu şekilde de göstereyim. En uygun ayna ayarı yine başka bir videolarımda mevcut. Oradan izleyebilirsiniz. Yine burada bulunan tuşlar camlarımız için sol ön cam, sağ ön cam, sol arka cam, sağ arka cam. Burada bulunan tuş cam kilididir. Siz araç kullanırken arka koltukta çocuklarınız camları indirip kaldırsın istemiyorsanız bu tuşu aktif hale getirebilirsiniz. Direksiyonun solunda bulunan tuşlar ise ön sis farı, arka sis farı, ESP güvenlik sistemi. Buradaki tuş ise lastik basınç uyarı sistemi. Burada bulunanlar ise far yükseklik ayarı. Evet, aracımızın gösterge paneline doğru geldiğimde ise burada bulunan hız göstergem, burada bulunan devir göstergesi, ortada ise bilgi ekranım mevcut. Şurada bulunan benim yakıt depomu gösteriyor. Şurası ise hararet göstergesi. Şurada yukarıda 0 yazan orası far yükseklik ayarını şu an sıfırda olduğunu söylüyor. Dış sıcaklıktan bahsediyor. Aracın alındıktan sonra kilometresinden bahsediyor. Şuradaki tuş farlarımın açık olduğunu söylüyor. Şu şekilde farlarımı kapatıyorum. Buradaki koldan farlarımı açıyorum. City dediği aracın şu an City tuşunun yani devrede olduğunu söylüyor. Burası emniyet kemerimin takılı olmadığından bahsediyor. Şuradaki ünlem işareti ise el frenin çekili olduğundan bahsediyor. Evet, yine aracımızda far koluna geldiğimde far kapalı, far açık konumda. Baş parmağımı buraya dayayıp bunu kendime doğru çek bırak yaptığımda şu şekilde selektör yapabilirsiniz. Bunu buradaki kolu geriye doğru ittiğinizde ise uzunları yakabilirsiniz. Sonrasında buradaki tuşların hepsi buradaki ekranı yönlendirmemizi, orada ne görmek istiyorsak onları seçmemizi sağlıyor. Şuradaki tuşlara basarak orada ne görmek istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz.
Buradan gelen aramaları kabul edebilir, buradan da reddedebilirsiniz. Araçta sesli komut verebilirsiniz. Buradaki tuşlar ise aracımızda cruise kontrol var. Onunla ilgili buradaki tuşa basarak onu aktif hale şu şekilde göstereyim. Devreye sokabilirsiniz. Evet. Orta konsola doğru geldiğimde ise buradaki tuş city fonksiyonunu devrede ve devre dışı bırakmak için. Buradaki tuş ise arka bagaj kapağını açmak için, kapı kilidi ve dörtlü flaşörlerimiz. Klima bölümüne geldiğimde ise buradan klimayı kapalı konuma getirir. Buradan da açık duruma getirebilirsiniz. Buradan soğuk, buradan sıcak yapabilirsiniz. Burada ise şöyle yakından göstereyim. Burada ise nereye üflemesini istiyorsanız onu tercih edebilirsiniz. Yüze üfleme, yüze ve ayağa üfleme, sadece ayağa üfleme, cam ve ayağa üfleme. Bu da sadece ön cama üflemek için var. Evet, buradaki tuşa bastığınızda ise arabanın içindeki hava ile dışarıdaki havayı sirkülasyon yapmak için kullanabilirsiniz. Bunu bastığınız an araba dışarıdaki havayı içeriye almıyor. AC dediğimiz klimadır. Şu an klima açık konumda. Şu şekilde yaptığımda ise kapalı konumdadır. Buradaki tuş ise bastığımda arka cam buğu çözücüdür. Şu şekilde kapalı konumda, şu şekilde de açık konumdadır. Evet, şu bölümde USB girişimizi yapabilirsiniz. Şuradan evet çakmak girişimiz var ve viteslerimiz. Evet sevgili öğrencilerime kazasız belasız keyifli sürüşler diliyorum.